Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz.
Uzun bir aradan sonra
Gördüğünüz gibi evet, uzun bir aradan sonra tekrar video çektik, çekiyoruz. Ee, bugün ne yapıyoruz?
ne yapıyoruz? İç, içli yapacağız.
Şöyle
Çocuklar istedi diye.
ateşimizi yaktık. Şöyle gösterelim. Malzemelerimiz de hazır. Bükme yapacağız.
Evet.
Evet. Ne, neli bükme?
Ispanaklı yapacağız. Bir...
Bahçede köy hayatı. Hadi başlayalım o zaman. Ateşimizi yaktık. Evet, ateşimizi yaktık. Şöyle gösterelim. Sacımızı koyduk. Malzemelerimizi hazırladık. Evet. Nurcan Hanım,
Efendim.
bilgileri bekliyoruz.
Yapmaya çalışacağız işte.
Şimdi biz bükme diyoruz buna.
İçli.
Kimi yerde içli diyorlar. Kimi yerde gözleme diyorlar. Değil mi?
Evet.
Duman, duman git. Duman git. Bu duman. Yeni kedimiz. Bu yeni civcivimiz. Bu da diğer kedimiz. Ponçik. Duman ve Ponçik.
Yemek istiyor. Buna verdin mi sen bir şey?
Verdim verdim. Bunlar doymuyor ki zaten. Evet arkadaşlar. Burası ektiğimiz şeyler. Sarımsaklar. Şu kenarda havuç var demiştik. Bunlar biraz acemi işi oldu ama pırasalarımız pek düzen vermedi. Lahanalarımız iyi oldu. Marullarımız iyi oldu. Şurada biraz şeyimiz var. Açığımız var. Soğanlarımız. Bizim çocuklar da motor sürüyor. Soğanlarımız iyi oldu. Geçen hafta topladık. Pazarda iki bağ sattık. Burası tere, maydanoz. Şurada turp var. Şurada az bir dereotumuz var. Şurada ıspanağımız var.
Ondan sonra şu araya börülce dikmiştik ama çıkmadı. Bunlar tekrar lahana. Şunlar. Nurcan, bu şeyler neydi? Yeşiller. Şu aradakiler. He. Heh, bunlar bakla. Yaş bakla. Bunlar bunlar da tere. Yarın yağmur var. Şu araya iki sıra şey dikmiştik ama bunlar çıkmadı. Dün buraya yine soğan ektik. Şurada da yine bakla falan var şu arada. Yarın yağmur var. Yarın yağmur geliyor Allah izin verirse. Portakallar sarardı. Şöyle gösterelim. Şöyle. Tavuklarımız da orada. Civciv. Civciv beni annesi sanıyor. Peşimden ayrılmıyor. Köpeklerimiz de yukarıda.
İndirin diye bağırıyor.
İndirin diye bağırıyor. Dün indirmiştik çünkü. Rüzgarla bulut ölünce onları getirdik. Şöyle şuraya ateşe odun atayım. Sönmesin.
Biraz daha at da yansınlar, güzel yansın.
Hı. Yok yok at, atacağım zaten. Duman. Duman git şu tarafa. Şşt. Git şu tarafa. Git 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 git. Gelme bu tarafa. Sana yasak.
Anne, bir tanesi hazır mı?
Yok kızım, daha pişirmedik. Pişirelim, şey yaparız, haber veririz. Çocuklar istediği için. Duman. Git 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 şu tarafa şu tarafa, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Duman duman. Duman.
Yapıyor.
Duman. Gelin size ben yemek vereyim, gelin. Gel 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 Duman. Duman gel. Ponçik gel. Duman, Ponçik gel. Siz burada bunları yiyin. Karnınızı doyurun.
Onların şeyi var mı? Sivriler doluştu gene etrafıma.
Hey ya, sivrisinek çok. O sac iyi ısındı ha. Ateşi çok mu oldu? Yakmasın. Hı?
Bilmem, yakmaz herhalde.
Bu iki tane de pişirir biliyor musun?
Hı hı.
İki tane de üst, hatta üç, üç tane de pişirir.
İkili pişirdi. Bunu sen koyabilecek misin? Sacın üzerine koyamayacaksın.
Sacın üzerine mi? Koyarım. Ama ben ellerimi yıkamadım.
Tamam neyse ben koyarım.
Dur ellerimi bir yıkayayım.
Ne oldu?
Hadi biz kaçar.
Hadi bay.
Bunlar niye bu kadar bağırdı bugün?
Acıktılar herhalde.
Yok mu şeyleri?
Bilmiyorum ki, Gözde ben besledim dedi ama.
Bir baksan mı?
Dur birkaç tane pişirelim de.
Onu bir çevir. Bir şey yok, yanmadı değil mi?
Bir şey, bir şey yok, yanmadı. İyi oldu. İşte köy hayatı. Ver bana.
Alabilecek misin?
Şimdi onları aşağı indirsek dur, durmazlar.
Dur, durmazlar.
İndirmesek böyle ağlıyorlar. Onun için mecburen biraz ağlayacaklar.
Yürü git sivri.
Akşam olduğu için sivriler.
Yağ vereyim mi? Yağlamak için. Çekin.
Yok, şeyden sonra yağlayacağım. İndirdik.
İndirince mi?
Hı hı.
Al burada dursun.
İndirdikten sonra. Miau miau.
Tereyağı da var da. Hangisini istersen.
Biraz daha pişsin.
Güzel kızarsınlar.
Ateş nasıl?
Atabilirsin kendine. Gene geldi duman.
Hı?
Duman yemiş geldi yani.
Duman. Duman obur obur. Evet. Birincisi pişti. İçinin tarifini ver istersen.
Ne? Bunun mu?
Şu ıspanağın.
Ha, ıspanak. Ne yapıyoruz? Soğanlı, yumurtalı, salçalı.
Evet şöyle.
Bizimkiler yumurtalı seviyor.
Aynen, yumurta olmazsa yumurta olmazsa olmaz içinde.
Biraz kavuruyoruz.
Yumurta kendi yumurtamız. Kendi tavuklarımızın yumurtası. Hoppa, bismillah. Duman ya Rabbi çok şükür de.
Alabilecek misin? Al hayatım. Üzerine yağ kurumasın. Kapat onu. Yanmasın. Şeyler, gözlemeler.
Yok, çeviriyorum. Evet.
Merhaba, ben geldim.
Nur, Nurcan'ın çırağı geldi.
Deve cevizi.
Var mı ya? Önce bir, bir verir misin oklavanı?
Var var ver.
Hep aynı tarafını değil, çevirmen lazım değil mi?
Biliyorum. Ama hepsi unlamam gerekiyor.
Çok fazla değil.
Evet. Yoksa eğer çok fazla unlarsam yapışır.
Unlamazsan yapışır.
Ben çok fazla yap, yap unla, unlayınca da yap. Hayda, bunlar niye bu kadar il- ilgi çekmek istiyor anne?
Bilmem. Küçük oldukları için.
Mantıklı. Hepimiz küçükken öyleydik.
Evet.
Sen de, babam da, abilerim de, biz de.
Ben küçükken öyle değildim.
Nasıl yani?
Ben küçükken akıllıydım.
Anneannem ne diyordu ki? Anneannem. Anneannem ne diyordu ki sen akıllıyken?
Değil.
Bir şey diyeceğim anne. Gülcan teyzem falan yaramazlık yapıyor muydu? Anne.
Sence?
Evet. Yoksa onlar hiç akıllı değil miydi? Anne olay sen yaşadın. Onlar senin kız kardeşlerin.
Evet.
Bir tarafı biraz yandı ama idare eder.
Daha çok sen onların ablası. Bunu ben yiyeceğim. Bunu hiç kimseye vermeyeceğim. Bunu sadece ben yiyeceğim. Bunu hiç kimseye vermeyeceğim.
Tamam düzgün ama sadece öyle yaparsan olmaz.
Ben sadece böyle yapıyorum ki çeviriyorum ben. Lucky oğlum sus sus. Ne çok bağırıyormuş be. Avaz avaz bağırıyor. Avaz avaz mı? Ve Türkçe dersi benim bu yüzden favorim.
Lucky.
Lucky me, lucky me.
Yok.
Lucky, Loki.
Ne bileyim Görkem.
Hayır, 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 hayır. Dur orada. İyi ki bir Lucky dedim yani. Duman var ya. İyi ki bir duman dedim yani.
Duman mı?
Şey, Lucky dedim.
Niye?
Kıskandı.
Kıskandı hemen. Beni sev diye.
Çıktı üstüne.
Şey yanmaz.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Yükle.
Yok küçükler.
Hayır hayır onu değil, öbürünü.
Ben annem gibi yapamıyorum böyle kaldırıp koyamıyorum.
Sen daha acemisin çünkü. Şşt, şu tarafa, şu tarafa duman. Uzak git. Uzak git.
Acaba bence biz bunları indirsek mi?
Kızım indirirsek
Nasıl yapacağız?
olduğu gibi burayı talan ederler. Onun için indirmiyoruz. Eğer işimiz vakitli biterse şey yaparız.
İndiririz, gezerler.
Aynen. Hadi biraz hızlı hızlı göz de öyle yavaş yavaş değil.
Tamam, siz kaşındınız.
Güzelce. Güzel güzel.
Ah.
Ay o bizim kedi mi?
Evet. İçimiz bitti. Ispanaklı.
Hamurumuz da az kaldı.
Birkaç tane peynirli soğanlı yaptık. Şimdi sade. İçi yağlı mı
Gözleme.
diyordun. Şimdi sadece gözleme mi?
Hı hı. Gözleme yapacağım. Bir iki tane de bazlama. Üf, yürü git sivri.
Akşam oldu, sivriler çıktı ortalığa.
Her yerimizi yediler.
Vallahi ya.
Gözümün önünde uçuyor ya.
Şunun bir tanesini yaktık. Neyse Allah'tan ben yanık severim de. Onu ben yiyeceğim. Bizim duman da burada. Karnı doydu.
Uyuyor mu?
He, yatışa geçti. Cücük. Cücük.
Ponçik nerede?
Cücük var ya, kursağını nasıl şey yapmış.
Doğru, taş gibi şişirmişim.
Doldurmuş. Sivri git.
Küçük oklarım mı? Ya bir gidin siz.
Evet. Akşam oldu. Hava kararmaya yüz tuttu.
Bunları da bazlama yapayım mı?
Şöyle yaptıklarımız.
Peki. He?
Arkadaşlara da gönderdik buradan.
Bazlama yapayım bunları.
Yap yap, bazlama da olur. Hava karardı çünkü. Sivriler de meydana çıkmaya başladı iyice. Evet. Bugün de akşam oldu. Şöyle son iki tane bazlamamız var. Buradakilerden hariç. Bunlar da pişti mi? Bugünkü ekmek işimiz tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ramazan abi.
İyi akşamlar.
Teyzeoğlu oturamam. Teyzeoğlu dedim ben. Azıcık yorgunum dedim.
Bakalım gözlerim yandı. Bu gelen kim Görkem mi?
Görkemle Gözde.
Bak bak bak.
Evet, şimdi yiyebilirim değil mi bazlama?
Onları yukarı çıkartın. Şu leğenleri pat.
Az kaldı kızım.
Patladı ya.
Hayır şey e, ismi nedir?
Şey, bükmeden mi?
Ee, e, ıspanaklı.
Tamam, bükme. Tamam zaten bitti. Şunlar da şey yapsın.
Bana bir peçete versene gözle. Gözlerim yandı.
Bu da oturuyor burada ya, masum masum.
Al.
Bak bu kedinin içi.
Son demlerimiz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olmayı, e, videoları beğenmeyi ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Bizi sevindirmiş olursunuz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.